Alo. Yarın Tekin geliyor. Yurdal Bey'le beraber kasaya gidecekler. İçindekileri imha edecekler.
Neden şimdi haber veriyorsun?
Anca müsait oldum.
E şantajcıların da haberi vardır bundan.
Nereden bilecekler?
Adamların kasasına kadar her şeyi bilen, giren adamın bundan mı haberi olmayacak? Geç kaldıysak yandın Rıza.
Sekreterin miyim lan ben senin?
Lanlı lunlu ne oluyor Rıza?
Analı avratlı olmadığına dua et. Benim canımı sıkma lan.
Hi, Mister Smith. How are you? Good night. Alarm kurulmadı. Kapı kapalı. Beş dakika sonra sistem alarmı kurulmadığını merkeze haber verir. Okey?
Okey.
Bunlar gerisin. Bunlar da kasanın olduğu bölümün. Respect to Mister Anderson. Dört dakika, on saniyeniz var.
Hiç zahmet etmeseydin.
Sondu zaten.
Ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Meryem. Her şey için. Annem seni gerçekten öz kızı gibi sevdi. Bu son olan saçma sapan şeyleri unut. Benim hatırım için. Her gece ağladı durdu. Bu kıza gerçeği söyleyelim dedi ama...
Unuttum bile. O benim de annem. İnşallah o da hakkını helal eder bana.
Güçlü. Sen benim tanıdığım en iyi insanlardan birisin. Gülümser Hanım gibisin. Anneni çok özleyeceksin biliyorum ama o hep seninle olacak. Ona da kendine de iyi bak, olur mu?
Sen neden veda ediyor gibi konuşuyorsun ki? Ben sana senin yabancılığın bitti demedim mi?
Hayat belli olmuyor.
Ben sizi bırakayım Meryem.
Savaş'la kısa bir konuşayım. Sonra olsa olur mu?
Zor geçti değil mi?
Öleceğim sandım. Ölmedim.
Yaşadım zannedip yaşamamaktan iyidir. Annenin mutlu, güzel bir ömrü olmuş. Sevilmiş, üç evlat yetiştirmiş. Zor olacak sonrası da. Ama sen dayanırsın.
Avutmadığını bilsem iyi bir şeyler söylüyorsun zannedeceğim.
Avutmayı beceremem ki ben. Bu kadarını yapabiliyorum işte.
Berk Bilen? Allah kahretsin, yine mi Bilen?
Bırak silahını. Berk. Berk buradayım ablacığım, merak etme.
Beliz, şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorsun.
Tehlikeden en son bahsedecek insan sensin Oktay. Bırak silahını dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.